Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde motorlu testere, motorlu tırpan, yani kısaca kısa gaz ayarlı motorlu testere tırpanlarda gaz ayarı nasıl yapılır? Nelere dikkat edilmeli? Ne zamanlarda ayar yapılır? Buna değineceğiz. Bundan önce kanalıma abone olmayı, bizlere destek olmayı unutmayın ki sizler için daha faydalı videolar yapabilelim. Buna başlamadan önce diyorum ki bir testere veya tırpan herhangi bir sorun olduğunda, çalışmadığında, gaz yemediğinde öncelikle benzin filtresine, benzin hortumlarını, bujiyi ve bunları kontrol edin. Olmadı mı karbüratör test geçini kontrol edin. Bazen bunların belirtileri de var. Benzin emzikli motor ise benzin emziliği takılı kalır. Karbüratörde tıkanık V S olduğunda ise bujiyi söktüğünüzde jikle çekmenize rağmen buji kuru kalır. Buji ıslaksa eğer ateşleme sorunu vardır. Veyahut buji bozuktur, bobin bozuktur, elektrik arızasında şasileme sorunu vardır. Evet, şimdi burayı geçelim önce. Öncelikle hangi motora ayar yapılmalı? Gaz yemeyen mi, çalışmayan mı? Size gelmiş de çalışmayan motor. Mesela size gelip de çalışmayan motor yapalım sizler için. Daha sonra diğerlerini yaparız. Şimdi geliyor motor. Öncelikle ilk neye bakacağım? Motor çalışmıyor. Hiç çalışmıyor. Onu soracaksınız. Nasıl olduğunu soracaksınız. Keserken mi oldu yoksa bıraktığınız yerde mi oldu? Mesela birkaç gün önce odunları bitirdin, stop etti, bir daha çalışmadı. O gibi soruları özellikle inceleyin. Şimdi bundan önce karbüratör motor üst kapağını açarsınız. Üst kapağını bujiyi sökersiniz. Bujinin uç kısmında şöyle bir ateşleme kısmı var. Burada ıslaklık var mı? Yok mu? Yoksa kupkuru mu? Kupkuru ise benzin gelmemiş. Benzin gelmediyse hangi ihtimaller arıza yapmışlar? Birinci, benzin filtresi tıkalı. İkinci, benzin hortumu delik. Üçüncü, karbüratör tel süzgeci tıkalı. Dördüncü ise son olarak karbüratör içinde iğne var. O iğne yapışık kalmıştır. Evet, bu nadir çıkanını da söyledik. Eğer buji ıslak ise motor boğulmuştur. Yani başka bir ihtimal ise karbüratör iğne yerine